Bismillahirrahmanirrahim. Uhille lekum saydul bahri ta'amun meta'an lekum ve lisseyyara. Okuduğum ayeti celilede deniz avının helal olduğunu amin ve hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil.
Avcılarımız biliyorsunuz sebepleri vardı. Bakanlığımızın uygulamış olduğu yasaklarda hem sürdürülebilir bir balıkçılığın olması, hem ucuz bir balık yedirebilmek, hem de biliyorsunuz doğal kaynaklarımız sınırlı sayıda olduğu için devamını sağlayabilmek için bir yasaklar dönemi vardı. Balıkçılarımız da kendilerine ben teşekkür ediyorum. Bu yasaklı döneme uydu. Samsun biliyorsunuz Karadeniz bölgesinde iki yüz on kilometre sahil kesimi olan bir ilimiz. Mevcut Türkiye'deki avcılığın yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş beşi Karadeniz'de yapılmakta. Dolayısıyla Samsun'umuzda da e, toplam geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılına baktığımızda üç yüz elli bin ton gibi Türkiye genelinde bir avcılık yapılmış. Bunun kırk iki bin sekiz yüz tonu sadece Samsun ilimizde yapılmış oluyor. Bu da e, toplam baktığımızda çeşitlerine çaça balığı, hamsi balığı, Karadeniz'de e, has olan yine e, palamut, çinekop gibi balıklarımız yer almakta. Biliyorsunuz e, çaça balığı daha çok sofradan ziyade endüstriyel bir balıktır. Onu e, daha çok yetiştiricilikte kullanılan e, balık yemi, balık unu, balık yağı gibi fabrikalarımıza satış yapılmakta. Dolayısıyla e, burada hem kırk iki bin sekiz yüz ton yetişti, e, avcılıktan, aynı zamanda on bin sekiz yüz ton da biliyorsunuz yetiştiricilikten balığımız e, var. Başta bu yetiştirdiğimiz balıkları ve avcılıktan almış olduğumuz balıkları Japonya, Kore, Çin olmak üzere, Avrupa Birliği başta olmak üzere ta buralara kadar ihracatını yapıyoruz. Toplam baktığımızda otuz milyonla otuz beş milyon dolar arası Samsun'umuza bir girdi sağlamakta. Denizlerimizde toplam dört yüz doksan altı tane e, teknelerimiz var. İç sularımıza da baktığımızda yine yüz yirmi bir tane teknemiz var. yüz yetmiş iki tanesi bu teknelerimizin on iki metre üzerindeki e, teknelerimiz. Genelde bizim Samsun ilimizde yapmış olduğumuz avcılık e, orta su trolü avcılığıdır. Ben e, tüm balıkçılarımıza bereketli bir sezon diliyorum.
Ben de Bismillah, vira Bismillah deme kaldı. Yani iyi bir şeyler bekliyoruz bu sene. Hava şartları çok iyi gitti yani. Şu an biraz deniz çok sıcak ama yani on on beş yirmi gün sonra bu düzelir. Yani olsun, denizde balık bol. Yani tutucusu biz, bizi bundan başka, bizden başka bunu kimse tutmayacak. Yani on beş gün sonra tutalım, fark etmez ama denizde balık var. Onun için yani iyi geçeceğine inanıyoruz. Palamut, hamsi, istavrit olacak bu sene. Çinekop olacak. İşte çaça bizim bu yörenin kendi balığı. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Allah'tan bir zeval gelmesin. Gerisi uyar yerine gider. Hepimize hayırlı olsun.
Emre korna düdük çalsana Emre düdük.